Yine hicran dolu günleri andım. Yıllar gözyaşına karışıp gitmiş. Ürperdim ve yerimde kala kaldım. Dostlar düşmanlarla barışıp gitmiş.
Gönülden gönüle giden yolu bulmak için başlayan bir yolculuğun gönüllüleri onlar. Yaşatma azmiyle çıktıkları yolda kimilerinin hesabına gurbet, kimilerininkine hasret ama illa hepsine çile düştü.
Önden giden bu atlar seni gördüler kalbim. Sabe atlar bunlar dünyanın beklediği.
İnsan, sıkıntılar için yaratılmış ve yolunu yığın yığın ıstırabın beklediği çileli bir yolcudur. Onun asıl kahramanlığı da yolundaki bu güçlükleri yenmesine bağlıdır.
Emeğinizle kurduğunuz yurtlarınızın çehrelerine bakacaksınız. Okullarınızın çehrelerine bakacaksınız. Ve camileri lebalep dolduran genç delikanlıların çehrelerini tahayyül edeceksiniz. Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hedefe ne makam ne mansıp, sadece ve sadece hak rızasını koyanlar için aslında yol belli, yordam belli. Cami kürsülerinden hitap ettiği o ilk günlerden bu yana muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi işte bunları anlattı.
Biz, düşüncelerin hayata dönüştüğü, hayatın bütün zamanları aşkın bir hızla akıp gittiği, rüyalara sığmayan bir aydınlık geçmişten geliyoruz. Bugüne kadar pek çok defa aşılmaz gibi görülen badireleri Hakk'ın inayetiyle aştık. Geçilmez kabul edilen engebeleri geçtik ve gelip bugünlere ulaştık. Ne dün ne de bugün karı, buzu, tipiyi, boranı başkalarının yorumlayıp paniklediği gibi ekşi çehreleriyle hiç mi hiç duyup hissetmedik. Öyle ki en karanlık dönemlerde dahi Hak şerleri hayreyler, sen sanma ki gayreyler, Arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip yürüdük Hakk'a kendimizce.
O, düşmanın asli görevini yani düşmanlığını yaptığı, bunun yanı sıra dostların dahi hayal kırıklığı yaşattığı günleri de yıllar öncesinden resmetmişti.
Bazen dünyevi hadiseler ve dünyalılar yol vermezler insana. Bazen de başa gelenler altından kalkılmayacak şekilde çetin cereyan eder. Eder de yıllar hep Muharrem gibi gelir geçer ve yollar gider Kerbela'ya takılır. Ne var ki haktan fermanlı gönüller görüp duydukları bu şeyler karşısında ne sarsılır, ne sendeler, ne de tereddüde düşerler.
Her hadiseyi müteal iradenin bir muamelesi kabul ederek başa gelenleri imtihan sayar. İmtihanları tevekkül ve teslimiyetle göğüsler. Yolunu kesen töre bilmezlere insanlık dersi verir. Bir kısım yobazca düşünceler, yürüdüğümüz yolları yürünmez birer patika haline getirse de, hala her tarafta salınıp duran yeşillikler, gönüllerimizde yol yürüme heyecanı uyaran yol arkadaşları, insani duygularıyla diyaloğa açık sineler, el sıkışmasını, kucaklaşmasını ve etrafına tebessümler yağdırmasını devam ettiren gönül insanları, günahını bilen vicdanlar, hatalarına pişmanlık duyan ruhlar, geleceği mantık ve muhakeme üzerine bina etmek isteyen dimalar mevcudiyetlerini devam ettirdikleri sürece ruhumuzun sarsılan sistemlerini yeniden derleyip toparlayacak ve yeni baştan deyip herkesi sevmeye devam edeceğiz.
Bu satırlarda 2002 yılına ait bir yazısından. Hocaefendi günümüzün kara sevdalılarını anlattığı o yazıda birileri size hayat hakkı tanımasa da siz bir ırmak gibi her yana hayat taşıyın diyor.
Yeryüzünde hakiki insan kalmasa, her tarafı dikenler sarsa ve zakkumlar gülleri gölgede bıraksa, meydanlar saksağanlarla dolsa ve saksağan sesleri bülbül namelerini bastırsa, dostluklar yıkılıp dostlar düşman tavrını alsa, onlar sarsılmadan hep yerlerinde durur ve her şey devrilebilir, ben ayaktayım ya, her taraf kupkuru çöle dönmüş, gözyaşları gibi bir kaynağım olduktan sonra ne ehemmiyeti var der, yürürler hedeflerine doğru, harap olmuş yollara ve yıkılmış köprülere rağmen. Yürür ve ırmaklar gibi geçtikleri her yere hayat götürür, herkesin ve her şeyin ateşini söndürür. Ateş gibi kendilerini yiyip bitirme pahasına başkalarını soğuktan korur. Mumlar gibi erir gider, erir gider ama binlerce göze ışık olur akarlar. Onların yürüdükleri bu yol, hak dostlarının gelip geçtiği bir güzergahtır ve bu yolda yürüyenlerin de yolda kaldıkları hiç görülmemiştir.
Aynı kıbleye baş koyanların gönüllerini birbirine kırdıran bir kara propagandanın sürüp gittiği şu günlerde kalpler kırık. Ancak kalbini onun sahibine satmaya niyetlenmişler için muhterem Fethullah Gülen, incinsen de incitme diyerek ölçüyü veriyor. O, bundan tam 13 yıl önce yazdığı iki yazıda bugünler için işte bu tavsiyelerde bulunuyor.
Gerçi mevcut durum bir yıkık rüyaya benzeyen haliyle bana oldukça dokunuyor ve yapılanlar çok gücüme gidiyor. Ama yürüdüğümüz yol millet yolu olduğuna göre neye maruz kalırsak kalalım başımıza gelen her şeyi sabırla, tevekkülle karşılamaya kararlıyız. Gönül gözlerimizle milletimizin mutlu yarınlarını süzerek yaşatma zevkiyle hasret ve hicranlarımızı tadil edip yolda bulunmanın hakkını vermeye çalışacağız.
Dost, düşman herkes bizi yalnız bırakabilir. Yalnız bırakmaktan da öte hiç ummadığımız kimselerce arkadan hançerlenebiliriz. Evet, işte düşmanların böyle esilip köpürdüğü, dostların vefasızlık gösterip bizi bütün bütün terk ettiği durumlarda dahi katiyen teslim olmamalı, eğilmemeli, iman ve ümitlerimize dayanarak dimdik ayakta durmalı ve bir küheylan gibi hız kesmeden çatlayıncaya kadar koşmasını bilmeliyiz.
Dönüp gezse de uçuk uzaklarda, gözlerim hep hülyalı şafaklarda. Dönüp gezse de uçuk uzaklarda, gözlerim hep hülyalı şafaklarda.